Bu karanlık ve kasvetli evrenlerin son dönemlerde hayli popüler olması kesinlikle bir tesadüf değil. İnsanlık yok oluşa, yıkıma doğru ciddi bir şekilde sürükleniyor ve bunu bu şekilde özümsemeye, içselleştirmeye çalışıyor insanlar. Bu Grimdark evrenleri izleyerek, oynayarak, takip ederek. Bu konuda da e, görüşlerinizi merak ediyorum. Neler düşünüyorsunuz bu Grimdark evrenlerin yükselişi hususunda?
Şimdi genel olarak senin de dediğin gibi hem roman, hikaye vesaire diyebileceğimiz edebiyat kısmında hem de masaüstü rol yapma oyunu kısmında, F R P kısmında işin Grimdark teması çok yükseliyor. Çünkü insanlar gerçekten Grimdark'ı şu anda çok seviyor. Neden Grimdark teması yükseliyor? Yavaş yavaş fantastik ve bilim kurgu edebiyatında seneler içerisinde yavaş yavaş oturmuş olan Tolkien karşıtı yazarlık. Ee, burada şöyle bir durum var. Yani ben Grimdark eserler okumayı çok severim. Ama bu demek değildir ki ben Yüzüklerin Efendisi sevmiyorum. Biz bu işe onunla başladık. Onun bize açtığı fantastik evren kapılarıyla girdik. En azından benim için böyle yani. Ben ilk Yüzüklerin Efendisi okuduğumda patladım yani. Zihnim infilak etti. Burada kesinlikle Yüzüklerin Efendisi'nin kötü olduğunu söylemiyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Ama mesela Ejderha Mızrağı'nda, mesela Yüzüklerin Efendisi'nde bunlarda bulunan temalar nelerdir? Mesela arkadaşlık kazanır. İyi ve kötü ayrımı net vardır. İyi kötüye karşı kazanır gibi şeyler görürüz ya. Artık insanlar bunu okumak istemiyor. Artık insanlar iyi ile kötünün arasındaki griyi görmek istiyor. Çünkü bizim günlük hayat içerisinde yaşadığımız şey bu. Kendimiz bile her zaman iyi davranamıyoruz. Biz de bazen kötü davranıyoruz. kırk K'da söylenen, en çok söylenen sözlerden bir tanesi şudur ki, hangimiz gerçekten masumuz? Engizisyon'un en meşhur laflarından bir tanesidir.
Masumluk hiçbir şeyi kanıtlamaz.
Aynen öyle. Mesela neden George R R Martin bu kadar tuttu? Çünkü karakterlerin hepsi gri. Bir bölüm hak veriyorsun, bir bölüm küfrediyorsun.